Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Öykü. Bugün tek marka cilt bakımı videosu çekeceğim. Başlıkta da gördüğünüz gibi marka Bee Beauty olacak. Gratis'ten temin edebilirsiniz. Baştan kullanacağım ürünleri göstereyim size. Bu Bee Beauty'nin e, organik serisinden likit temizleme jeli gibi bir şey böyle. Bunu şöyle bir yüz temizleme cihazıyla birazdan uygulayacağım suratıma. Daha sonra Bee Beauty'nin canlandırıcı toniği var. Hatta bitmek üzere. Şöyle cilt kapsülleri var. Bunu bir videomda, sanırım en son videomda göstermiştim zaten. Böyle elimde bir sürü maskeleri var. E, peeling, yağ dengeleyici ve aydınlatıcı maskeleri var. Çok çok memnunum. Bee Beauty inanılmaz uygun fiyatlı ve biliyorsunuz ki hayvanlar üzerinde de deney yapmayan bir marka. Ve şöyle bir nemlendirici kağıt maskesi var. Hindistan cevizli. Şöyle de bir jel gözaltı maskesi var. Kolajenli yaşlanma karşıtı. Artık yirmi beş olduk. otuza beş senemiz kaldı. O yüzden böyle şeylere hafiften yönelmeye başladım. Ne kadar cilt yaşıyla, cilt yaşı diye tabir edilen bir şey de varmış çünkü. Cildinizin yaşı on sekiz çıkarken kendi yaşınız otuz otuz beş olabiliyor. Ama ne olur ne olmaz. İlk olarak cildimi temizlemekle başlayacağım. Bir yüz temizleme cihazıyla. Ee, şu anda duştan çıktım. Suratımda hiçbir makyaj, hiç nemlendirici dahi sürmedim. Buralarım pul pul, hatta bayağı dökülüyor. Bu aralar çok fazla bir cildim pul pul olmaya başladı. Suratımı ıslattım ve bu e, temizleme cihazına şöyle temizleme şeyinden sıktım ürünüme. Bu e, yüz temizleme cihazını incelediğim videoyu da en son attığım video zaten. Açıklamalar kısmına bırakırım. Bakmak isterseniz, çünkü gerçekten çok çok memnunum. Özellikle şuralarım bu aralar inanılmaz ama inanılmaz kuruyor arkadaşlar yani. Niye bilmiyorum. Çok köpürmüyor bu ama genelde organik şeyler köpürmeyen şeyler oluyor. Dikkatinizi çekmiştir. Eğer organik, e, kesinlikle içerisinde katkı maddesi bulunmayan bir şampuan kullandıysanız dikkatinizi çekmiştir. Doğal şampuanlar da köpürmüyor mesela. Çünkü içerisinde köpürmeye yarayan bir madde var. Şu an tam olarak bilmiyorum. Onlar olmuyor. Bu da yüzde yüz organik bir ürün olduğu için o yüzden çok fazla köpürmüyor ama tam, tamamen temizliyor yani. Daha önceki videolarımda bahsetmiş, bahsetmiştimdir. Çok fazla havlu kullanmamaya özen gösteriyorum. Çünkü cildim sivilce çok fazla meyilli olduğu için yani. Mesela geçen şurada siyah noktam vardı. Siyah noktayı sıktım. Anında sivilce oluşturdu.
Ablam mesela bütün gün neredeyse her gün böyle <laughs> ellerine peçeteye geçirip siyah noktalarını sıkar. Ama hiçbir şey oluşmaz onda. Ama ben şöyle bir sıkmaya çalıştım bir kere, her yerim sivilce oluyor. Bu arada burada da çıktı, regl dönemindeyim. Ondan kaynaklı aslında. Ama ben de artık çıkan sivilceler, yani çıkan sivilcelerin lekesi çok zor geçiyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Bunun hakkında bir şey biliyorsanız lütfen yazın. Yani eskiden öyle değildi. Mesela eskiden sivilcem çıkıyordu. Zamanı geliyor, bitiyor, gidiyordu yani bir daha. Ne bir iz kalıyordu ne bir şey. Ama şimdi çıkan sivilcem ya kalıyor. Mesela şurada, şunlar, şu, şu. Aslında bunlar sönmüş sivilce ama izleri kaldı. Kesinlikle ellemiyorum da. Hani sıkmaya çalışmıyorum. Üzerinde bir tahribat yaratacak bir şey yapmıyorum ama neden şey oldu bilmiyorum. Suratım pürüzsüz oldu bu arada. Hemen bunun üstüne şu kahveli kil maskesinden yapacağım. Cildinizi derinlemesine temizler, daha pürüzsüz ve ışıltılı bir görünüm sağlar diyor. Gerçekten de dediğini yapıyor. Hepsi de bitmek üzere bu arada. Son anda aklıma geldi. Dedim ki Bee Beauty'nin bir sürü ürünü varken var bende Öykü. Dedim çek. Şöyle yine suratımı hafiften ıslatıp geliyorum dedim. Şöyle elimi alıp böyle güzel güzel ovalıyorum. Bunu maske olarak bekletebiliyorsunuz da ama, e, bekletmek istemezsiniz, yani aceleniz varsa falan. Direkt şöyle için, içerisinde küçük kahve tanecikleri var sanırım. Böyle böyle peeling de yapabiliyorsunuz. Benim cildim çok şey olduğu için, e, peeling yaptığımda hmm, böyle biraz yer yer kızarabiliyor. Bunu da böyle. Burada hiç belli de olmuyor. Suratınıza bir şey sürmüşsünüz. Çok az böyle küçük küçük pütürcükler var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi suratımı yıkadım. Peelingimizi de yaptık. Şimdi sürekli şimdi diyorum. Multivitamini leke karşıtı maske diye geçiyor. Şöyle bulabilirsiniz gratisten. Hmm. Bunu gözeneklerimin olduğu bölümlere uygulayacağım, yani şuralarımı falan filan. Ve bunu da havyarlı siyah kil maskesi. Bunu da şuralarıma uygulayacağım. Daha çok, e, çünkü bu şey soyulabilen bir maske miydi bu? Evet, soyulabilen bir maske. Bu soyulabilen maskeyi de şu bölgeme koymak istiyorum. Bu gözenekleri de gözeneklerimin olduğu yere tabii ki. Alıyorum.
Ben maske uygularken böyle cildimin bir tarafına komple o maskeyi uygulamayı sevmiyorum. Yani nerenin neye ihtiyacı varsa, suratımdaki hangi bölgenin neye ihtiyacı varsa oraya uyguluyorum genellikle. Daha şey oluyor, iyi oluyor. Mesela bu gözeneklerim biraz bu arada çok açıldı. O yüzden sürekli gözenek kısmıma bu tarz maskeler yapıyorum. Okey. Buraya da siyah soyulabilir maskeyi. Arkadaşlar bu arada ne yapıyorsunuz? Tekrardan sokağa çıkma yasakları geldi. Kısıtlamalar geldi. Artık ben gerçekten kafayı yemek üzereyim. Ciddi anlamda kafayı yemek üzereyim. Çünkü artık bıktım ya. Artık bitsin şu korona yani. Bitsin. Bunaldım. Evet, benim için bu kadar yeterli. Çünkü şu bölgelerimde genellikle bir problemle karşılaşmıyorum. Yani orası, oralarım, şu bölgelerim gayet pürüzsüz. Şimdi toplam on on beş dakika, dakika bu suratımdaki şeyler dursun. Maskem hala kurumadı şu anda. Onu bekliyorum kurumasını. Hemen şuram kızardı. Görüyor musunuz? Cildime bu aralar bir şey oluyor. Ben de anlamadım ne oluyor. İki dokunsam kızarıyor. Acaba şey diye düşünüyorum. Çok fazla maske takıyorum ben. Çok fazla dışarı çıkmamama rağmen ya dışarıda da maske taktığım için maske taktığım bölümlerde benim e, sivilcelenme oluşmaya başladı. Hava almadığı için mi orada ya da böyle nem mi oluyor, ne oluyor bilmiyorum. Sizde de oluyor mu? Yani maske taktığım bölgelerde artık gerçekten sivilceler çok çok çoğalmaya başladı. Bu yüzden de maskenin altına e, kesinlikle fondöten bir şey sürmemeyi tercih ediyorum. Çok özel bir yere gitmiyorsam ki zaten artık ne özel bir yere gidiyoruz Allah aşkına. Yani maskemi takıyorum, bakkala gidiyorum en fazla. Bu aralar bir de ablam, ablamın ev süreci olduğu için e, onun ona yardımcı oluyorum. İşte mobilya baktı falan geçen. Hani o zaman dışarı çıkıyorum. Çok fazla da çıkmıyorum ama maske taktığım bölgelerde bakın hemen kızardı. Bu üründen, ürünle alakalı bir şey değil. Biraz önce şöyle şuramı kaşıdım mesela. Ve orası böyle geçmiyor. Yani cildim kendini yenilemiyor <laughs> gibi bir şey olabilir. Bilmiyorum. Çok sıkıntılı bir dönem. Evet, şimdi şöyle şuradan soymaya başlıyorum. Şuralar biraz kurumadı. Oralar çok fazla sürmüşüm. on beş dakikayı geçti neredeyse. Onları yıkarken onları da temizlerim artık.
Hemen şuralarımı da yıkayayım. Sök, e, soyulmayan yerleri de artık şöyle yıkarım. Suratımı yıkayıp hemen geliyoruz. Sonra tonikleme işlemine geçeceğiz. Hemen küçük bir pamuk alıyorum ve bu e, canlandırıcı toniğini kullanacağım. Yine tabii ki Bee Beauty'nin Bee Beauty <laughs> aloe verası ve salatalık özlü vitamin E falan içeriyormuş. Eğer bunu uygulamadığım zaman ya da unuttuğum zaman Garnier'ın bir tane e, toniği var. Onu uyguluyorum. Şu an içeriği, şu an videonun içeriği tek marka cilt bakımı ama onu da göstermek istiyorum. Şu kuru ciltler için olan botanik temizleyicisi. Bu da çok güzel. Aklınızda bulunsun. Göz altıma şunu uygulayacağım. Jel gözaltı maskesi şöyle. O bayağı soğuk. Buzdolabında falan da bekletmedim ama bayağı soğuk şu an. Okey. Bu burada kalırken bunun üzerine de şu kağıt maskeyi uygulayacağım. Yine bu canlandırma etkili. Şöyle alıyorum. Uf, çok güzel Hindistan cevizi kokuyor bu arada. Yani ben sürülebilir maskeleri daha çok seviyorum. Çünkü bunlar benim suratıma çok büyük geliyor. Şimdi de görece-, göreceksiniz. Kaç dakika diyor. Hemen bakıyoruz kağıdına. Kocaman geliyor suratıma, görüyor musunuz? on beş dakika bunu da böyle bekletiyorum. Daha sonra son bir adımımız kalıyor. Kalanını da şöyle boynuma yediriyorum. Instagram'dan da beni takip etmeyi lütfen unutmayın.
Bitches a little bit sad. I like them bitches that's call me dad. I like the Barbies, but I want the Bratz.
Evet, on beş dakikamız doldu. Hatta kaydı bayağı her şey. Şöyle şunu hop çıkartıyorum. Bu biraz benim suratımı yakıyor. O bir tane Bee Beauty'nin bir tane daha maskesini kullanmıştım. O da benim suratımı yakıyordu. Şunları da artık çıkartabilirim. Nasıl ısınmış var ya, size anlatamam. Sıcacık olmuş. Niye bilmiyorum. Ben bunun nemini çekmesini bekleyeceğim. Çünkü kağıt maskeler biliyorsunuz ki böyle sırılsıklam bırakıyor suratı. Bu nemini çektikten sonra cilt kapsülümü uygulayacağım. O da böyle yağ içerikli bir şey. O çok çok fazla seviyorum. Yatmadan uyguluyorum onu. İnanılmaz güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum size. Birazdan onu da göstereceğim. Suratımdaki nemini emsin. Zaten böyle suratıma yedirdikçe Nemini içine çekiyor yavaş yavaş. Ve şu an suratım cayır cayır yanıyor. Maske yaptım ve duştan sonra gözeneklerim açıktı. Üstüne maske yaptım, şey yaptım ya, ondan sanırım. Beauty'nin cilt kapsüllerinden uygulayacağım. Son olarak çok çok memnunum. İçerisinde elli adet var. Baya baya yeter. Tabii yirmi dört aymış bu arada. Genellikle on iki ay açtıktan sonra kapağı on iki ay kullanım süresi olur. Bunda yirmi dört ay. Şu kapsülden bir tanecik alıyorum. Çok küçük bir kapsül ama inanın bana bütün suratınıza yetiyor. Artıyor bile. Şu ucundaki şeyi şöyle kopartıyorum. Elime alıyorum. Görüyor musunuz? Bir yağ gibi bir şey. Ve gerçekten parıl parıl yapıyor. E, çabuk emiliyor. Suratınızda böyle yağ yağ kalmıyor, merak etmeyin. Daha sonra güzel böyle yavaş yavaş tüm cildime, suratıma. Görüyor musunuz ışıltıyı? Çok garip bir yapısı var arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Böyle yağ gibi ama değil de krem gibi <laughs> falan garip bir şey. Böylelikle bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Şu an cildim pamuk gibi oldu. Umarım bu cilt problemlerim de yakın zamanda gider. Bana bir öneriniz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, bana destek olmak isterseniz beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı lütfen eksik etmeyin. Instagram adresimi de şuraya bırakıyor olacağım. Takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bitti. Okay.